Evet arkadaşlar, şimdi size um, şuraya şu yer altına girmenin yöntemini göstereceğim. Hemen iniyoruz buradan. Şu, şu ana yol doğduğumuz yer, hemen metrodan iniyoruz. Hemen şu yazının üstüne birkaç kere tıklıyoruz. Hemen şöyle en köşeyi. Hı. Hı. İşte gösterdiğim gibi yapıyoruz. Çıkmak isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Şöyle böyle açılıyor. Ve işte yer altındayız. Evet. Mutlu Noeller ve mutlu tatiller. Wow. Günlerin neşeli ve aydınlık olsun Wallpop. Wow. Aa! Nereye düştük böyle? Durun. Durun bir saniye. Reset. Reset bir işe yarar inşallah. Woo! <laughs> Burada biz kötüyüz. Aynen şarkısıyla bir tane video çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Neyse işte gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Ben sizin için tekrardan bir gireyim. Açık mı? Dur bakayım. Kapalı. İn şuradan ya. Neyse geldik. O mutlu Noeller yazısı neredeydi? Tamam. Bunu kim yaptıysa gerçekten ama gerçekten çok güzel yapmış. Atlıyorum. Atlıyorum. Atladım. Uhu. Şimdi şu okula, okulun arka bahçesine gideceğim. Bakalım bakalım. Huu. Oraya gideceğim, bakalım oradan gözüküyor mu o koca hediye paketi. Kendimi bir hediye paketinin içinde bulmak. <laughs> Yo, gözükmüyor. Tamam, bir atlayalım.
Şöyle bir gidelim bakalım. Bakkal soymuşlar. Tüh. Ne orada yaş. Oraya mutlu Noeller yazalım mı? Yazalım. Hı. Şuraya kısa koyalım. Oldu. Ha, ne güzel oldu. Tablo rengini de değiştirelim. Ne renk yapalım? Beyaz yapalım mı? Şu renk güzel bak. Aa, niye böyle çıktı? Ama çok güzel oldu. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Bir dahaki videoya yağmur tanıtayım mı? Ne dersiniz? Tamam. Görüşürüz. Sizi seviyorum.